Tüccarların söyledikleri doğruymuş. Yani bütün tahılların satıldığı konusunda.
Kim almış? Tahılları kimin aldığını öğrendin mi?
Evet, tüccarlar tahılları Efendi Sulbu, Efendi Soron, Efendi Hacong ve Efendi Sejong'un evlerine götürdüler. Ve onlar da hepsini çok yüksek fiyatlara satın aldı.
Belli ki stok yapıyorlar.
Fiyatların hızla yükselmesinin sebebi anlaşıldı.
Peki ama tahıl fiyatları bu kadar yükseldiği halde niye almaya devam ediyorlar?
<laughs> Prenses Hazretleri, sebebi gayet açık değil mi? Çok pahalıya alıyor olsalar da fiyat artışı devam ediyor.
Evet. Bunu yapmaktaki amaçları kar elde etmekten başka ne olabilir ki?
Ben de bu durumun farkındayım.
Öyleyse...
Yine de bu konuda bazı kuşkularım var.
Kuşkuların mı var?
Evet majesteleri.
Seni dinliyorum.
Hükümdar Çinyu'nun zamanında da çok kötü hasatlar olmuş. Ama tahıl fiyatları hiçbir zaman bu kadar artmamış. Bir araştırma yaptım ve Kral Çinçin'in de döneminde buna benzer şeyler olduğunu gördüm.
Hükümdar Çinyu'nunkiyle kıyaslanamayacak bir dönemdi. O günlerde krallığımızın sınırları sürekli olarak genişliyordu. Biz de insanları bu yeni topraklara yerleştirip tarım yapmaya teşvik ettik. Çiftçileri vergiden muaf tutuyorduk. Bu sayede pek çok kişi toprak sahibi oldu. Ama artık bu şekilde devam etmiyor. Bu da tamamen benim suçum.
Yanlış anladınız efendim. Bunu kastetmiyordum. Ben asillerin bu sorumsuzluk derecesindeki stok yapma çabasını anlamıyorum.
Aslında çok miktarda tahıl almak bir suç değil. Herkes parasını istediği gibi harcar. Kim buna itiraz edebilir ki? Stok yapsalar bile eğer hasat kötü gider de bir ihtiyaç doğarsa saray depolarından halka dağıtım yapılır. O zaman asiller de aynı şeyi yapar. Geçtiğimiz on yıl boyunca kuraklık ya da başka nedenlerle ihtiyaç olduğunda saraydan çok Mişil tahıl dağıttı.
İşte benim anlayamadığım nokta da bu. Gerektiğinde zaten dağıtacaklarsa bugün neden stok yapıyorlar ki? Hem de gittikçe artan fiyatlarla ve birbirleriyle yarışır gibi.
Harang Yushin? E, ha, Harang? E, ha, dakik olmak gerekir diyene bak. Ay, bir komutan söylediklerini önce kendi yapmalı.
Bakıyorum vaktinde gelmişsiniz.
Evet. Ama sen geciktin.
Prenses Hazretleri sizi bundan böyle başkasının eğitmesini istiyor.
Sahi mi? Doğru düşünmüş. Çünkü benim senin kadar saf ve basit biriyle anlaşmam mümkün değildi. Peki yeni eğitmenim belli mi?
Evet. Orada bekleme. İçeri girebilirsin artık.
Hı? Aa, aa, aa,
Ben yeni eğitmeniniz Harank Bidam efendim.
ama ama ama, ama bu, bu adam
Harank Bidam, Büyük Usta Munno'nun öğrencisi. Ondan çok şey öğreneceğinizden eminim.
şey Harank Yushin. <laughs> Aslında aslında biz seninle çalışırken çok eğleniyorduk. Birbirimize de alışmıştık. Gerçi özelliklerimiz farklı ama önemli değil. Ben seninle çalışmaya devam etsem nasıl olur yani? Oh.
Sana emanet.
Hiç merak etmeyin efendim.
Gitme. Dur, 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 dur lütfen gitme.
Üçüncü kural. Kitap sayfalarını koparıp buruşturmayacağım.
Evet, tamam, anladım.
Dördüncü kural. Derslerimden ve eğitimden kaçmayacağım. Beşinci... Şunu yanlış yazmışsın.
Bana bak. Neden hala benimle bu şekilde konuşuyorsun?
Ben mi? Ben Prenses Hazretleri ile de böyle konuşuyorum. Beşinci kural. Beşinci kural. Unuttum, lanet olsun.
<laughs> Söylesene. Prenses hala tahıl fiyatları ile ilgili casusluk yaptırıyor mu?
Sen teyzen hakkında nasıl böyle konuşabiliyorsun?
Sen istediğin gibi konuşuyormuşsun ya.
Evet. <laughs> Konuşuyorum. <laughs> Hey.
Evet.
Fiyatlar asiller stok yaptığı için yükseliyor değil mi?
Yani?
Asiller bunu neden yapıyor dersin?
Açık sözlülüğümü hoş görün lütfen. Ama bence biraz fazla cüretkarsınız.
Evet. Ben bile kendim için bazen aynı şeyi düşünüyorum.
Böyle bir soru sormak nereden aklınıza geldi? Özellikle de bana.
Sordum çünkü çok merak ediyorum. Ve tüm Sorabol'da bana cevap verebilecek tek kişinin siz olduğunuzu düşündüm. Bu yüzden size geldim işte. Ama eğer sizi rahatsız ettiysem gidebilirim de.
Ah, hiç rahatsız olmadım. Sorunuzu tekrar eder misiniz?
Tabii. Şurası bir gerçek ki eğer herhangi bir nedenle piyasada tahıl azalırsa tüccarlar kâr etmek amacıyla tahıl stoğu yapmaya başlayabilir. Ama asillerin durumu farklı. Piyasada sıkıntı arttığı sürece ellerindeki tahılı bedava dağıtmak zorundalar. Yani kâr etmek gibi bir şansları yok. Tam aksine çok büyük bir para kaybetmiş olacaklar.
Evet, çok doğru bir tespit.
Peki madem öyle, neden tahılı stok yaparak fiyatları yükseltiyor ve halkın sıkıntı çekmesine yol açıyorsunuz?
Siz neden halkın sıkıntı çektiğini düşünüyorsunuz?
Söylesene, asiller bunu neden yapıyor?
Ne bileyim ben, herhalde kâr etmek için.
Hayır, sebep bu olamaz. Onlar için karlı bir iş değil bu. Hatta tam tersi. Belki de şeydir ha. Neyse, sen nereden bileceksin ki?
Sadece maddi açıdan baktığın için kârlı bir iş gibi gelmiyor sana.
Bu ne demek şimdi?
Tahıl, demir, hı? Bir de altın. Kâr sadece para olarak hesaplanmaz, bunlar da var.
Sıkıntı çekiyor prenses.
Fiyatları hızla arttığı için ihtiyaçları olan tahılları alamıyorlar. Aç kalıyorlar ve yoksullaşıyorlar.
Diyelim ki öyle. Peki yoksullaşan ve aç kalan insanlar ne yapar?